Selam dostlar, ne haber, nasılsınız? Bugün iki bin yirmi beşte en çok satan S U V araçların listesi var karşımda. Biraz bunlardan konuşacağız. Bunları inceleyeceğiz. Bir taraftan da takipçi arkadaşlarım soruyor. Evet, benim TOGG aracım siparişimdeki konfigürasyonlara göre kula renk almıştım. İçi bejdi. İşte meridyen cam tavan falan ekletmiştim. Versiyon iki, krediye uygun olan paketi hazırlanmış. Gözüm aydın diyorum ama geç kaldılar. Çünkü banka kredi şu anda yok dedi bana. O yüzden bu sefer olmadı diyorum ama hala siparişi bekletiyorum. İptal etmedim. Nisan kampanyalarını bekliyorum. O da pazartesi açıklanacağı söylendi. Pazartesi günü nasıl bir kredi kampanyası açıklanır bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Aracım hazırmış. Belki o anki koşullara göre. Çünkü bir buçuk milyonluk bir kurumsal kredimi onaylatmıştım. Zam geleceği konusunda ben bir şey demeden evraklarınızı yükleyin nerede diye sordu ve ben durumdan bahsettim. Yani keşke taahhüt edilen tarihte bu arabayı alabilseydim Mart ayında. Çünkü kredim de hazırdı. Biz de hani ne olacak ne bitecek, pazartesi zam mı gelecek, yeni koşullar ne olacak hiç bilmiyoruz biz de dedi. Halbuki ben zam konuşmamıştım. Ben sadece kredi kısmındayım. Ha matrah düzenlemesi o zam gelir mi bilmiyorum. Ama yine söylüyorum, gelmemesi gerekiyor. Gelirse yoksa bir önceki videomda söyledim. TOGG piyasayı biraz belirliyor. Birçok arabaya zam gelecek demek olur bu. İşte bakacağız artık. Çünkü TOGG limitör vazifesi görüyor bir yerlerde. Hatta şunu fark ettim. Ya bu olmazsa ikinci ellere falan bakayım dedim. Ondan da bahsedeceğim bir taraftan. Ya hani bir yasa çıkmıştı. Araçları sıfır fiyatından daha fazla fiyata sahibinden nokta com'da yayınlayamıyorduk hani. Ya TOGG'lara bakın, iki nokta iki milyona, iki milyon yüz bin liraya falan TOGG uzun versiyon var. E hayırdır abi, bir milyon dokuz yüz otuz bin lira. Bütün masraflar, vergisi, şunu bunu her şey dahil. Araç satılıyor şu anda sıfır bir TOGG satılırken nasıl iki milyon iki yüz bin liraya ilan koyulmasına onay veriyor bu sahibinden, anlayamıyorum. Demek ki o yasalarda maalesef geçerli değilmiş diye düşünüyor insan. kırk tane araba çok, videoda çok uzun olacak aslında ama kısa kısa geçmek istiyorum. Ama hemen kırktan başlayalım. kırkıncı sırada Chery Omoda beş varmış. Chery Omoda biliyorsunuz iki bin yirmi üçte aslında duyuruldu. Yakışıklı bir araba. Gözümüze hoş görünüyordu. Ama tabii kalitesi, şekli, şemali binenler de memnunmuş. C segment bir S U V aslında bu. Kullananlar da yorum yaparsa iyi olur. Ama benim birkaç arkadaşım var, memnunlar. Nissan Juke otuz dokuzuncu sırada. Nissan Juke hakkında yorum yapamayacağım. Uzun zamandır aynı ama yeni kasası fena değil. otuz sekizinci sırada bakın üzücü bir araç var aslında. B Y D Seal U'nun elektriklisi var otuz sekizinci sırada. Niye tercih edilmedi bilmiyorum. B Y D'yi beğenen çok beğeniyor. B Y D Seal U elektrikli otuz sekizinci sırada. otuz yedide Seat Ateca var. Bunlar Ocak, Şubat, Mart ayı en çok satan S U V modeller. otuz altıda Volkswagen T-Cross var. Güzel bir araba. otuz beşte Tank var. Volvo X C doksan. Mesela Volvo X C doksan aslında bir elektrikli araç değil. Biz toplam bütün S U V'ları değerlendirdik. Ha, belki de elektrikleri kendi içinde değerlendirmek daha doğru olabilirdi, bilmiyorum ama biz komple satan S U V'lar olarak bu listeyi inceliyoruz. B Y D Atto otuz dörtte. Aa, bu arada bankadan mesaj geldi.
Hatta dur onu da okuyayım. Tesadüf video çekerken bankadan mesaj geldi. Geleni direkt okuyorum. Mutabaka sağlanır sağlanmaz ben o faturayı isteyeceğim. Şu an için kampanya kapalı maalesef. Proforma faturam geldi de TOGG'un. Ben de bankacı müşteri temsilcisi arkadaşa söyledim. Proforma fatura hazır dedim. Ne yapalım dedim falan. E işte o da onun cevabını yazmış. Yeni kampanya bekliyoruz. Şu an kapalıymış. Neyse. Nerede kalmıştık? otuz üç Volkswagen Tayron, otuz iki Cupra Formentor, otuz bir Skoda Kamiq, otuz Jaecoo. Jaecoo'yu nasıl buluyorsun bilmiyorum ama ilk zamanlar fena görünmüyordu. Böyle kocaman görünüyordu ama gerçekte o kadar büyük bir araba değil. C S U V bu arada Jaecoo. yirmi dokuzda Ford Puma var. Mesela Ford Puma Jaecoo'nun önüne geçmiş. yirmi yedide Kia E V üç var. Yakışıklı bir araba. Elektrikli. B S U V olarak geçiyor. yirmi altıda K G Mobility'nin Torres'i var. O da gerçekten yakışıklı. D S U V olarak geçiyor. yirmi beşte bu Duster'ın yeni modeli çok şık oldu. Renault Duster aracımız var. C S U V olarak geçiyor. yirmi dörtte Honda H R V modeli var. C S U V. yirmi üçte Volkswagen Taigo var. Bu da değişik bir araç. Çok böyle gözüme benim hoş gözükmüyor ama binenler herhalde memnundur. Çünkü Volkswagen kalitesi var. yirmi iki sırada Mini Countryman var. Mini Countryman beğeniyorum ben. Daha önce de bindim Countryman'e. Countryman güzel, spesifik bir araba. Yani tasarımı, tarzı farklı, içi farklı, dışı farklı. Beğeniyorum. Countryman elektriklisi de hoşuma gidiyor. yirmi birde bir önceki videomda bahsettiğim Opel Grandland var. Grandland da çok şık, heybetli bir otomobil olmuş. Togg'la kıyaslıyorum tabii ben bu arabayı. Bu da C segment bir S U V. yirminci Kia Sportage var. Yeni kasası fena olmadı ama Sportage oldum olası zaten piyasası olan bir araçtır. on dokuzda Chery Tiggo sekiz Pro Max var. Sanki iPhone gibi ya. Çok bana hitap etmiyor ama tatlı, fena değil. Kullananlar da memnundur diye düşünüyorum. D S U V bir araç. Renault Austral on sekizinci sırada. Bu da C S U V bir araç. on yedi ve on altıncı sırada da Volkswagen T-Roc ve Tiguan var. on beşinci sırada Toyota Corolla'nın Cross'u var. Son zamanlarda görüyorum aslında trafikte ama fena bir araba değil. Güzel Toyota kalitesi. Toyota'nın uzun ömürlü, Toyota'nın sağlıklı, problemsiz olması. Japon otomobillerinin böyle bir ünü vardır biliyorsunuz. on dördüncü sırada Hyundai Tucson. on üçüncü sırada Chery Tiggo yedi Pro Max var. on ikinci sırada Tesla Model Y var. on ikinci sıranın altı daha da bir açıkçası düşündürüyor. on birinci sırada B M W X bir var. Ya B M W X bir bir fulya patladı. Filo şeklinde satın alımı yapan kurumlar, yerler oldu. Benim de kulağıma çok geldi. Hatta istesem ben de alabiliyordum. bir milyon dokuz yüz yirmi bin liraya falan filo satıldı. Ha, devrini alamıyorsun sadece. İşte birkaç arkadaş toplanıyor ve onun çevresindekiler. Hani yirmi tane tabii bir şirket olması gerekiyor. O şirket adına arabayı artık geliş rakamını alıyorlar. Arabanın liste fiyatı iki nokta sekiz milyonken bir milyon dokuz yüz bin civarı falan alanlar oldu. Hani acentalar buradan ne kadar para kazandığını da gerçekten insan bir düşünüyor. O yüzden bence çok sattı X bir. Peugeot dört yüz sekiz onuncu sırada. Peugeot üç bin sekiz dokuzuncu sırada. Bu arabalar da hakikaten piyasası olan araçlar. sekizde Nissan Qashqai var. yedide Hyundai Bayon var. Ve ilk altıdayız. Bizim otomobilimiz acaba kaçta? altıncı sırada Dacia Sandero Stepway var. beşinci Sırada Seal U'nun D M I versiyonu var. Yani hibrit versiyonu var. Bir taraftan bakıyorum B Y D'nin Seal U'nun elektrikli modeli otuz sekiz iken B Y D'nin Seal U D M I'yi beşinci sırada. Yani iki bin beş yılının ilk üç ayında B Y D markasının S U V'unu, Seal U modelini tercih edenlerin demek ki çoğunluğu hibrite kaymışlar. Evet, hibrit gerçekten uzun yolda çok konforlu bir kullanışı var. E, şarj sıkıntı pek olmuyor. on beş kilowatt kadar bir pil ömrü var. Bu da aşağı yukarı şehir içinde kullanımına bağlı olarak değişkenlik gösterir ama aşağı yukarı sana yüz kilometrelik bir elektrikli gidiş geliş ömrü sunuyor. İşte işe gidip geliyorsan günlük olarak bütün ihtiyacını sadece pille giderebileceğin anlamına geliyor. Uzun yolda da kafan rahat. Hibritin böyle avantajları var. Dördüncü sırada Peugeot'un iki bin sekiz modeli var. Birçok kişi talep ediyor bu otomobili. Trafikte de hemen hemen her şehirde fazlasıyla görmekteyiz. Fiyat olarak değişken bir buçuk milyon bantlarında geziyordu son aşamalarda ama bence şu an bir yedi yüz bir sekiz yüz civarlarında. Üçüncü sırada Fiat Egea Cross var. Fiat Egea Cross da biliyorsunuz Türkiye'de üretiliyor. Yerlilik oranı yüksek ama tabii bir TOGG değil. İkinci sırada Toyota'nın C H R'ı var. Toyota C H R'ın da bir yerlilik oranı var. Birçok kısmı burada üretiliyor diyebiliyorum. Ve tabii birinci sırada tahmin ettiniz TOGG T on X modelimiz var. C S U. Şu an piyasa böyle. Bu arabalara da genel olarak baktığımda işte Volvo X C doksanlar, Tiguan'lar falan, Cupra Formentor'lar hani üç milyon bantlarında geziyorken e nereden bakarsak piyasanın en çok satan otomobillerinde iki bin beş yılının ilk üç ayında işte ilk ona baktığımız zaman B M W X bir sadece hani ikinci el veya sıfıra yakın iki bin yirmi dörtlerde falan gene iki milyon civarlarında bulabiliyorsunuz. E, Tesla biliyorsunuz model yeni yeni makyaj kasası çıktığı için şu anda yüksek motor paketine sahip olan, yani dual motorlu olanlar satılıyor. Onlar da yüz altmışlık Ö T V'ye dahil olduğu için üç buçuk milyon bandında geziyor. Bence düşük çift motorlu, tek motorlu versiyonu çıktığı zaman Tesla'nın o zaman ilk sıralara gelecektir diye düşünüyorum. İlk üç özellikle kesin gelir yani. Tabii bu koşullar içinde biz dediğim gibi yine söyleyeceğim. İşte arabaları seviyoruz, meraklıyız ama Türkiye koşullarında Ocak, Şubat, Mart aylarında en çok satan kırk araba sonuç buymuş. Bakıyoruz, takipteyiz. Fiyatlar enflasyon ortamından dolayı aslında yukarı yönlü devam ediyor. Döviz kurları arttığı için arabalara da sıfır araçlara da mecbur zam geliyor. E ama pazardaki zamlar daha can yakıcı aslında. Bir tarafta herkes böyle biraz yolunu kaybetmiş bir halde, ticaretin tadı kalmadı belli noktalarda. Çünkü üç liraya bir ürün, bir emtia satan biri şu an beş lira istedi sattı, yedi lira istedi sattı, on lira istedi gene sattı, on beş istedi yine sattı. Çünkü alıcı bulabildi. Şu arz talep dengesini bir toparlamamız lazım. İşte gayrimenkul fiyatları da buna bağlantılı olarak sürekli artış gösteriyor. Bakalım bunlar otomobil pazarına nasıl yansıyacak, ne olacak bilmiyorum. Bir dönem biliyorsunuz bir iki yıl önce sürekli talep vardı. Talep olduğu için yetişememeye başladığı için fiyatlar yukarı yönlü tırmanmıştı. Sıfır araba alırken havadan para alıyordu acenteler artık. İşte o günlerin artık geleceğini ben zannetmiyorum. Ama ve lakin arabalarda zam geliyor bir taraftan. Ama yine de talep olmazsa emin olun indirim de olacaktır aşağı yönlü. Firma arabayı yaptı, satmayacak mı? Sürdürülebilir olması için satışın devam etmesi gerekiyor. Firma her zaman para kazanamayabilir. Bir dönem zarar da edebilir. Önemli olan arz meselesi, talep meselesi. Bunlara dikkat etmek lazım. Neyse dostlar, hoşunuza gitti mi bu kırk arabayı derlemem? Buna devam edelim mi? Yorumlarsanız sevinirim. Başka videoda görüşürüz.